Hz. Musa tarihteki en önemli şahsiyetlerdendir. Ve Kur'an-ı Kerim Hz. Musa'nın kıssasına hayli yer verir. Ve onun dualarına da aynı şekilde yer vermektedir. Dualarından birisi onun Medyen'e giderken yapmış olduğu dua şöyle ki: Hz. Musa ileride Firavun'un saltanatına son verecek kişi, kaderin tecellisi Firavun'un sarayında büyütülüyor. O kısmını geçiyorum. Kur'an-ı Kerim o kısmını da anlatır. Derken delikanlılık döneminde bir gün şehre indiğinde İsrailoğullarından biriyle Firavun'un adamlarından birinin tartıştıklarını görüyor. Aralarına giriyor ve Firavun'un adamlarından olana bir yumruk attığında adamın da meğerse bir yumrukluk hayatı kalmış. Adam orada ölüyor. Ve Hz. Musa bununla alakalı Cenab-ı Hakk'a şöyle iltica ediyor. Rabbi, ya Rabbi, inni zalemtu nefsi, ben gerçekten nefsime zulmettim. Fağfirli, beni bağışla. Yani burada tabii bir kasıt yok. Kasten adamı öldürme söz konusu değil. Ama neticede yine bir can gitmiştir. Bu açıdan Hz. Musa, Ya Rabbi ben gerçekten nefsime zulmettim, beni bağışla diyor. Allah da bağışlıyor. Diğer gün benzeri bir olay yaşanıyor ve Hz. Musa'nın bir ölüme sebebiyet verdiği de duyulmuş. Bir tanesi saraydan Hz. Musa'ya haber getirip diyor ki, ey Musa, senin durumunu görüşüyorlar. Artık burada durma, buradan git. Ve Hz. Musa Medyen tarafına yola koyuluyor. Ve yapmış olduğu dua şu. Diyor ki, Rabbi, ya Rabbi, bime enamte aleyye, bana lütfettiğin nimetle felen ekuna zahira lil mücrimin, artık mücrimlere asla arka çıkmayacağım. Ve Medyen'den Medyen'e doğru giderken, Mısır'dan ayrılırken şöyle dua ediyor. Rabbi neccini minel kavmiz zalimin. Ya Rabbi beni bu zalimler topluluğundan kurtar. Yani zalimlerin başında Firavun var. Firavun ve adamları ve Hz. Musa onların zalimliğinin farkında. Ya Rabbi beni bu zalimler topluluğundan kurtar. Ve Medyen'e varıyor. Orada bir ağacın altında Allah'a şöyle dua ediyor. Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Ya Rabbi doğrusu bana indireceğin her hayra muhtacım. Yani kimsesiz, tek başına aranan birisi böyle bir durumda tamamen Allah'a ilticayla, yani Ya Rabbi hayır olarak ne indirirsen ben hepsine muhtacım. Bu mealde duasını yapıyor.
Ve duası kabul olmuş ki orada iki kızın hayvanlarını sulamaya yardım etmiş. Kur'an bunu anlatır bize. Ve kızlar döndüklerinde babalarına durumu anlatıyorlar. Bir delikanlı bize yardım etti diye. Babaları da yaşlı bir zat. Onu diyor buraya davet edin. Ve Hz. Musa o yaşlı zatın yanına vardığında o yaşlı zat diyor ki bak diyor iki tane kızım var. Bunlardan biriyle seni evlendireyim ama 8 yıl burada kalacaksın. 10 yıl kalırsan da bu da senin bir lütfun olur diyor. Hz. Musa tamam diyor, kabul ediyor ama istediğim müddeti ben kendim seçerim diye onu da başta belirtiyor. Ve böylece Hz. Musa Cenab-ı Hakk'ın özel ikramlarına orada da nail oluyor. Yani artık aile hayatı var, kalacağı yer var ve huzur içerisinde yaşayacağı bir ortam. Ve bu onu nübüvvete de hazırlıyor. Orada Hz. Musa çobanların, yani bir nevi çobanlık yapıyor, koyunların çobanlığını yapıyor. Ama ümmetin çobanı olabilecek şekilde de ona göre bir durumdan, hallerden nasibini alıyor. Derken 8 yıl veya 10 yıl hangi müddeti tamamladıysa tekrar Mısır'a gelecek. Ailesiyle beraber yola çıkıyor ve Medyen'den ayrılıyor. Tur Dağı civarı ve Vadil Eymen, Eymen Vadisi, Mukaddes Vadi Tuva, orada ilk vahye mazhar oluyor. Ve ilk vahye mazhar olmanın heyecanıyla gayet meşhur şu duasını yapıyor. Bu dua günümüzde vaizlerin de vaazlarına başlarken yaptıkları bir duadır aynı zamanda. Diyor ki Rabbi şrahli sadri, Ya Rabbi kalbime inşirah ver. Ve yessirli emri, işimi kolaylaştır. Burada işim dediği Allah'ın dinini tebliğ etmek. Vahlul ukdeten min lisani, dilimdeki düğümü çöz. Yefkahu kavli, ta ki sözümü anlasınlar. Vec'alli veziran min ehli, bana ehlimden bir yardımcı kıl. Harune ahi, kardeşim Harun'u. Bu gıyaben duaya güzel bir misaldir. Peygamber aleyhissalatü vesselam en makbul dualardan birinin bizahril gayb, yani kişinin gıyabında dua etmek olduğunu söyler. Hazreti Harun, Hazreti Musa'nın kardeşidir, büyüğüdür ve çok güzel konuşan biriymiş. Hazreti Musa ona peygamberlik verilmesini istiyor. Ve duası kabul oluyor. Kardeşi Harun da nübüvvet görevinde Hazreti Musa'nın yardımcısı durumunda.
Üşdüd bihi ezri, onunla sırtımı kuvvetlendir ve eşriku fi emri, onu görevimde bana ortak kıl. Key nüsebbihake ketira, ta ki sana çokça tesbih edelim. Ve nezkürake ketira, seni çokça analım. İnneke künte bina basira, şüphesiz sen bizi görmektesin. Bu çok meşhur bir dua ve harika bir dua. Kur'an-ı Kerim buna yer vermiş. Gayet akıcı, kısa ifadelerle ve kafiyeli bir tarzda okuduğunda, insan okuduğunda heyecana getiren bir dua. Özellikle Allah'ın dinini anlatma durumunda olanlar, öğretmenler, vaizler gibi veya bir şekilde anlatma durumunda olanlar bu duayı dillerine bir virdi zeban edebilirler ve o zaman Hz. Musa gibi tebliğde nice kolaylıklara mazhar olurlar. Hz. Musa ve kardeşi Harun'a nübüvvet görevi verildiğinde onlar şöyle de dua ediyorlar. Diyorlar ki Rabbena, ey Rabbimiz, ya Rabbena, innena nehafu, biz korkuyoruz. En yefruta aleyna ev en yetga, Firavun'un bize taşkınlık yapmasından, tuğyanda bulunmasından, azgın hareketlerde bulunmasından korkuyoruz diyorlar. Cenab-ı Hak onları şöyle teskin ediyor. La tehafa, korkmayın. İnneni ma'akuma, ben sizinle beraberim. Esma'u ve era, işitir ve görürüm. Bu şu noktada çok önemli belki. Yani diyelim birisi bize yardım edebilecek durumda ama sesimizi işitiyor mu? Öte yandan durumumuzu görüyor mu? İşitmese ve görmese bize yardımcı olamaz. İşte Allah işitiyor ve görüyor. Kudretiyle, ilmiyle hazır nazır. Böyle olunca arkalarında doğrudan Allah'ın gücünü, kudretini hissedebilecekler ve ona göre korkmadan Allah'ın dinini tebliğ edebilecekler. Hz. Musa bakıyor, Firavun ve adamlarının bayağı imkanları var. Kendisine iman edenler ise daha böyle bir nevi yarı esir durumda ve zor durumdalar. Artık bir nevi serzeniş gibi Allahu Teala'ya şöyle dua ediyor. Rabbena, ya Rabbena, inneke ateyte firavune ve mele'eh zineten ve envalen fil hayatid dünya. Sen Firavun ve çevresindekilere dünya hayatında zinet ve mallar verdin. Yani bir saltanatları var ve müthiş malları var. Rabbena liyudillu an sebilik. Ya Rabbena, başkalarını senin yolundan saptırsınlar diyemem. Yani onlar böyle yapıyor. Bu imkanları insanları yoldan çıkarmakta kullanıyorlar. Ve burada Firavun ve kavmine yani Firavun'un kavmine beddua ediyor ve diyor ki Rabbena atmis ala emvalihim, Ya Rabbena mallarını helak et, veşdud ala gulubihim, kalplerini şiddetle sık, fela yu'minu, çünkü onlar iman etmeyecekler. Hatta yaravul azabel elim, elim azabı görmedikçe inanmayacaklar. Öyle anlaşılıyor ki Hz. Musa hayli çetin bir mücadele içinde oldu onlarla ama onlar mallarıyla ve saltanatlarıyla mağrur oldular. Hz. Musa da baktı ki bunların zineti, saltanatı, malı hem kendilerini hem başkalarını dünyaya meylettiriyor. Ya Rabbi bunları onlardan al diye bu şekilde dua ediyor. Ve Hz. Musa'nın bir başka duası Tur Dağı'ndan döndüğünde. Tasavvufta çile diye bir kavram geçer. Çile Arapçada erbainin karşılığıdır. Erbain 40 demek. Erbain Hz. Musa'ya dayanır. Hz. Musa ve izvaadna Musa erbaine leyle ayetinde ifade edildiği üzere 40 geceliğine Tur'a davet ediliyor. Ve Hz. Musa Tur'da 40 gün 40 gece ibadetle meşgul. Daha böyle nefsi tezkiye gibi, zikir, fikir gibi, o gibi hallerle meşgul. Ve bunun neticesinde kendisine Tevrat veriliyor. Ancak geldiğinde kavmini bir tanesi saptırmış, Samiri isimli bir tanesi. Onların zinet eşyalarını toplamış ve onlara altından bir buzağı heykeli yapmış. İşte bu Rabbimizdir diyerek onun karşısında milleti secdeye vardırmış. Hz. Musa bu durumu görünce çok öfkeleniyor. Celalli bir peygamber. Hatta Tevrat levhalarını yere atıyor ve kardeşinin sakalından saçından tutarak sürüklüyor. Yani bir peygamber diğer peygambere bu şekilde sert bir muamelede bulunuyor. Ve o da mazeret beyan ediyor. Ey anamın oğlu diyor, ben elimden geleni yaptım ama beni dinlemediler. İşte o zaman Hazreti Musa Cenab-ı Hakk'a şöyle dua ediyor. Rabbi, ya Rabbi, inni la emliku illa nefsi ve ahi. Kendimden ve kardeşimden başkasına söz geçiremiyorum. Fefruk beynena ve beynel kavmil fasıkin. Bizimle bu fasık kavmin arasını ayır. Ve bu duanın neticesinde Allahu Teala Musa'nın kavmini 40 yıl Tih sahrasında çölde yaşamaya mahkum kılıyor. Hz. Musa bu zaman zarfında onların çocuklarını yetiştiriyor ve onlarla mukaddes beldeleri fethediyor. Hz. Musa'nın Kur'an'da zikredilen bir duası Rüyetullah'la alakalı.
Cenab-ı Hakk'ın kelamına mazhar bir peygamber, bu cihetle Kelimullah, tabi daha ilerisini arzu ediyor, rüyeti ve Allah'a dua ediyor. Rabbi erini enzur ileyk. Ya Rabbi beni rüyetine mazhar kıl, sana nazar edeyim. Ama Allahu Teala diyor ki len terani, beni asla göremezsin. Velakin unzur ilel cebel, dağa bak. Fe in istagarra mekânehu fesevfe terani, eğer o yerinde durursa o zaman beni görürsün. Ve Allahu Teala dağa tecelli ediyor. Dağ paramparça oluyor. Musa baygın yere düşüyor. Ve o zaman Hazreti Musa ayıldığında söylediği söz şu: Subhaneke, Ya Rabbi seni tenzih ederim. Tübtü ileyke, sana tevbe ettim. Ve ene evvelül müminin, ben müminlerin evveliyim. Yani bu dinde ilk iman etmiş olan benim. Bir başka durum ise kavminin rüyetullah talebinde bulunmasıyla alakalı. Kavmi bir takım tecellileri görünce onlar da bir iştiyakla ya Musa, Allah'ı bize açıktan göstermedikçe iman etmeyeceğiz diyorlar. Ve Hz. Musa çok kızıyor onların böyle bir talebine ve celali bir tecelli vuku buluyor. Onlar böyle orada baygın hal veya ölme tarzında öyle bir hal yaşıyorlar bu talepte bulunanlar. Hz. Musa o zaman Cenab-ı Hakk'a şöyle dua ediyor. Rabbi, ya Rabbi, lev şi'te ehlektekum min gabl ve iyyay. Şayet dileseydin onları ve beni daha önce helak ederdin. Etuhlikuna bima faale sufehâ'u minna. İçimizdeki beyinsizler yüzünden bizi helak eder misin Allah'ım? İn hiye illa fitnetuk. Bu ancak senin bir fitnendir, senden bir imtihandır. Tudillu biha men teşâ. Bununla dilediğini dalalete atar ve tehdi men teşâ, dilediğine hidayet verirsin. Ente veliyyuna, sen bizim velimizsin. Fağfir lena, bizi bağışla. Verhamna, bize merhamet et. Ve ente hayrul gafirin, sen bağışlayanların en hayırlısısın. Vektub lena fi hâzihi dünya hasene ve fil âhire. Dünyada hem de dünyada bize bir iyilik yaz, hem de ahirette. İnna hudna ileyk, biz gerçekten sana yöneldik. Ve Hz. Musa'nın Kur'an'da zikredilen bu dualarına baktığımızda şunu görmekteyiz. Yani dua hayatın tamamını içine alıyor. Ve kişi Allah ile konuşuyor tabiri caizse. Bu Hz. Musa için geçerli olduğu gibi bizler için de geçerlidir. Ve kalbimiz Allah'a müteveccih Açılmış bir pencere gibi veya kalbimizle Allah arasında doğrudan bir görüşme hattı var ve kişi yolda giderken de bir nevi Allah ile konuşur, Allah'a halini arz eder.